İsrail-İran savaşından çıkarılacak 5 ders var. Türkiye bunlardan ders çıkarmalı. Tek tek sayacağım. Sonra yine tek tek inceleyeceğiz. Birincisi F-35, ikincisi S-400, üçüncüsü Rusya ve Çin'in sessizliği, dördüncüsü şeriatın getirdikleri, beşincisi ise küresel güç dengelerinin önemi. F-35'ten başlayalım. İsrail'in İran'a saldırısında F-35'ler önemli yer tutuyor. 40'tan fazla F-35 uçağa sahip İsrail, daha fazla sayıda uçak içinde sipariş verdi. İsrail F-35'leri İran içlerinde gezindi ve nokta operasyonlara imza attı. Buna karşılık İran İsrail'e yüzlerce füze ve SİHA gönderdi. Ama sadece savunma sistemleriyle değil, F-35'lerle de çoğunlukla bu füzeler durduruldu. İsrail, İran'a ait bazı fırlatma noktalarını daha onlar saldırı başlamadan önce F-35'lerle vurdu. Üstelik bunları radara bile yakalanmadan yaptı. F-35'ler bu operasyonda ilk kez böyle yoğun bir füze saldırısına karşı aktif görev aldı. Hem istihbarat topladılar, hem elektronik karıştırma yaptılar, hem de doğrudan hedefi vurdular. Peki tüm bunları nasıl yapıyorlar? Uçak stealth teknolojisine sahip. Bu sayede işte radara yakalanmıyor. AESA radarına sahip. Aynı anda 20'den fazla hedefi izleyip kilitlenebiliyor. Data Link denilen model ile havada diğer F-35'lerle ve yer sistemleriyle anında veri paylaşımı yapabiliyor. Yani bir uçak sadece uçmuyor, havada bir bilgi, gözetleme ve vurucu güç merkezi gibi çalışıyor. Adeta uçan bir gözetleme kulesi gibi. Dolayısıyla F-35'ler kendilerini bu savaşta kanıtladı. Bildiğiniz gibi biz S-400 satın alarak F-35 programından atıldık. Biz bu programın ortaklarındandık. Üretim sürecinde biz de vardık ama alınan yanlış kararlar yüzünden elimizde F-35 yok. Zaten AKP döneminde Türkiye'nin savaş uçağı envanterine katılan uçak sayısı sıfıra yakın. Neredeyse 2002'de ne kadar uçağımız varsa şu anda da o kadar var. Bu konuda oldukça geri kalmış durumdayız. Bir de ne diyorlardı? F-35 çok pahalı, almaya gerek yok, çok sorun var falan diyorlardı. Yani teknik olarak bazı şeyleri eleştirebiliriz elbette. Ama dünyanın en gelişmiş savaş uçağını kötüleyenler bugün İsrail'in saldırısını izliyorlar mı? F-35 kötü uçak diyenler hani nerede şimdi? Soruyorum. Manzara çok net. F-35'ler savaşta düşmana karşı stratejik avantaj sağlayan silahlar. Ve biz bundan mahrumuz. Demek ki neymiş? Saçma sapan kararlar ülkelerin savunma stratejilerini böyle bozuyormuş. Bundan ders çıkaralım. İkinci dersimiz olan S-400'lere gelelim. İran'ın İsrail saldırısı karşısında elindeki S-300 hava savunma sistemleri pek işe yaramadı. Hatırlayın, bu sistem Rusya'dan alınmıştı ve o dönem Rus savunma sanayinin en prestijli ihracatlarından biri olarak gösteriliyordu. Ama ne oldu? İsrail F-35'leri Elektronik harp desteğiyle birlikte İran hava sahasında adeta gövde gösterisi yaptı. İran hava savunması başta S-300 olmak üzere hiçbir ciddi direniş gösteremedi. Füzelerin çoğu hedefini vurdu. Bu bize neyi anlatıyor? Türkiye'nin aldığı S-400'ler S-300'ün bir üst modeli. Ancak aynı mantık, aynı teknoloji ve Rusya üretimi yine. Peki biz bu sistemi niye aldık? NATO ile kavga etmek pahasına neden 2,5 milyar dolar harcadık? Daha da önemlisi neden bu sistemi aktif bile edemedik? 2,5 milyar dolar çöpe gitti. Şimdi sormak lazım, İran'ın yaşadığı başarısızlıktan sonra hala S-400'leri savunan kaldı mı? Bu sistemler sadece Rusya'ya bağımlılığımızı artırdı. Türkiye'nin milli güvenliğini güçlendirmek bir yana krizlere neden oldu. Yani İsrail'in İran saldırısı bize net bir tablo sundu. Eski teknolojiyle yeni nesil savaşlar kazanılamıyor. Rus savunma sistemi bu sınavdan sınıfta kaldı. Türkiye'nin acilen bu gerçekle yüzleşmesi gerekiyor. Ukrayna işgalinde de Rus hava savunmasının oldukça zayıf kaldığını ve Ukrayna'nın başarılı saldırılar yaptığını da hatırlayalım. Bize S-400 olmayan füze savunma sistemleri gerekiyor. Türkiye'nin kendi ürettiği Hisar ve Siper henüz geliştirme aşamasında ve ciddi bir savaş içinde yetersizler. Bu bölgede yaşıyorsak bu sorunu çözmeliyiz. Türkiye'nin füze savunma sistemi yok, mutlaka edinmeli. Üçüncü ders benim için çok önemli çünkü dünyadaki güç dengelerinin değişimi her zaman ilgimi çeken bir konu olmuştur. İsrail saldırısına gözler hemen Rusya ve Çin'in vereceği tepkiye döndü. Ne tepki verdiler bakalım. Rusya İsrail'i suçlayan ama çok da çatışmaya müdahil olmayan bir portre çizdi. Aslında İran Ukrayna işgalinde Rusya'ya büyük destek veriyordu. İran'ın Rusya'ya sağladığı şehit dronları Ukrayna'yı oldukça zorluyor. İran Rusya için adeta savaş fabrikası konumuna gelmişti bu dönemde. Rusya bence bölgedeki bir müttefikini kaybetmekten çok korkuyor. Çatışmaların yükselmesi ve rejimin tehlikeye girmesini istemiyor. Onun için çatışmayı bitirmeyi hedefleyen düşük profilli bir dili tercih ettiler. Amerika'nın saldırısından sonra bir açıklama geldi Rusya'dan. Şöyle, ABD ve İsrail'in İran'a yönelik sebepsiz saldırganlığı, İran'daki yönetim değiştirme, ülkenin egemenliğini bozma, iç işlerine karışma ve İran halkının kaderini belirleme yönündeki girişimleri BM tüzüğünü, uluslararası hukuk normlarını ve prensiplerini ihlal ediyor şeklinde bir açıklama var. Sanki kendileri çok uluslararası hukuku takıyormuş gibi. Çin'e bakarsak, Çin tarafı da taraflara itidal çağrısı yaptı. Tabi İsrail'i suçlayarak. Çin, İran'ın ihraç ettiği petrolün büyük çoğunluğunu satın alıyor. İran ambargo yediği için petrolünü satmakta zorlanıyor. Çin bu konuda destek oluyor. Ucuza da alıyorlar petrolü. Çin'in bazı silah teknolojisinde kullanılan parça desteği verdiği söylendi İran'a ama bu bile olsa Çin'in çok da İran'ı destekleyemediğini görüyoruz. Peki bu görünümden ne ders çıkarırız? Ne Rusya ne de Çin kendi müttefiklerini aktif şekilde koruyacak bir konuma sahip değiller. Rusya zaten Ukrayna'da bataklığa batmış durumda. Çin ise ABD ile ticaret savaşından ve elde ettiği üretim gücünün baltalanmasından korkuyor. Buradan yüksek sesle seslenmek lazım. Türkiye BRICS'e girsin, yok Şangay İşbirliği Örgütü'ne girsin diyenler İran'ın başına gelenden ibret almalı. Bazı sivri zekalılar NATO'dan çıkalım, Rusya, Çin, İran ile işbirliği yapalım diyor. İşbirliği yaparsak başımıza neler geleceğini canlı olarak izliyoruz. Rusya ve Çin oturmuş kendi müttefiklerinin nasıl bombalandığını izliyor. 4 numaralı derse girersek konumuz İran'ın ideolojisi ve rejimi. İran şeriat rejimiyle yönetiliyor. Devrim muhafızlarının başını çektiği bir yönetici sınıf var. Bu yönetici sınıf her türlü kaynağın başını tutuyor. Ülkede bir cumhurbaşkanı ve meclis var ama ülkenin yönetiminde kritik karar alma yetkisine sahip değiller. İslami kurallar özellikle gençleri boğuyor. Kadınların saçını açmaları yasak, bunun için bir kavga veriliyor. Artık fiili olarak engelleyemiyorlar. Ülkenin belirli yerlerinde, büyük şehirlerinde kadınlar saçları açık dolaşıyorlar yasağa rağmen. Ülkenin kaynakları ülke yararına değil, İslami rejimin tepesinde olan yönetici sınıf lehine kullanılıyor. Ülkenin parası Hamas'a, Hizbullah'a, Esad rejimine harcandı yıllarca. Ülkenin gençleri bu açıdan oldukça umutsuz. Şimdi böyle bir tabloda rejim meşruiyetini devam ettirebilmek için böyle saçma bölgesel ihtiraslardan medet umuyor. Devamlı bir dış düşman algısını beslemek onların işlerine geliyor. Böylelikle içerideki muhalefeti bastırabiliyorlar. Eğer bir halk o yönetimden ya da o rejimden nefret ediyorsa o ülkenin kendisini toparlaması mümkün olmuyor arkadaşlar. Baskıcı rejimlerin kaderi bu. Halklar baskıdan ve rejimden nefret ediyor. Rejim de kendisini iktidarda tutabilmek için saçma sapan yerlere para harcıyor. İçeride ve dışarıda. Bu bir şablon. Diğer otoriter ülkelerde de benzer bir model olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Burada çıkarmamız gereken ders şudur. Demokratik ve açık topluma dayalı bir model olmadan o ülkede huzur, refah ve kalkınma olmaz. Tepesinde bombalar dolaşıyor devamlı ülkenin, görüyorsunuz. Beşinci ve son derse gelirsek, küresel dengeleri her zaman gözetmemiz gerektiğini bilmeliyiz Türkiye olarak. Hayal alemi içinde ya da ideolojik fanatiklik içinde hareket etme lüksü yoktur Türkiye'nin. Batı medeniyeti ve gücü karşısında alternatif güçler ortaya çıkıyor ama ne Batı'nın çekim gücüne sahip oluyorlar ne de onun kadar güçlenebiliyorlar. Aramızda Turancılık ideolojisini benimseyenler var. Türk birliğini savunuyorlar. Bazıları da İslam birliğini savunuyorlar. Efendim İslam ülkeleri bir olmalıymış. İslam birliği falan <laughs> diyorlar.
Diğer bir aklı evvel ekip de ne diyor? NATO'dan çıkalım, Avrasya Birliği'ne katılalım. İşte Rusya, İran ve Çin. İsrail'in saldırısında görüldü ki Türkiye'nin tek seçeneği gelişmiş, demokratik, medeni Batı'nın yanında durmaktır. Başka bir maceraya girersek Türkiye ayakta kalamaz, ne içeride ne dışarıda. Türkiye'nin bir batılı ülke olması gerektiğini, sadece dış politikada değil, ekonomik modelinde, demokratik modelinde, toplumsal modelinde Batı değerlerini benimsemesi gerektiğini, İslami ülkelerden, Rusya'sından, Çin'inden uzak durulması gerektiğini yine bu çatışma ortamı bize gösteriyor. Türkiye'nin yeri Batı'dır, Doğu değildir, Asya değildir, Arap dünyası değildir, İslam ülkeleri hiç değildir. Evet, çatışma ortamında bir ülke Türkiye. Gelişmeleri yakından takip edip doğru tercihleri yapmazsa 21. yüzyıl oldukça zor geçeceğe benziyor. Çatışma ortamı bize sıçrarsa buna hazır bir ülke olmak zorundayız. Herkes bu olaylardan ders çıkarmalı. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda paylaşın lütfen. Sizin şu dersi çıkarmamız lazım dediğiniz bir başlık varsa yorumlara yazın lütfen.